Evet. Soru çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Kalmış olduğumuz sorumuz bu idi. Bu sorumuzda da bir kareli sistem var gördüğünüz gibi. Kareli sistemlerde soru çözümlerinde genellikle yükler verilir ve size bileşke kuvvet verilir. Bu bileşke kuvvet iki tane yükün oluşturmuş olduğu, şu yük üzerinde oluşturmuş olduğu kuvvetin bileşkesidir. O zaman bunları hemen ayıralım bileşenlerine. Tüm sorularda yapacağımız en pratik yol bu. Bu da bunu ne yapıyor? Bakın çektiğini görüyoruz. O zaman bu eksi yüklü. Bu da artı yüklü oldu. Daha sonra yapacağımız iş, bakın Q1'in uyguladığı kuvvet ne kadar? 1 birim. Şöyle yazabiliriz. 1 eşittir K çarpı Q1 çarpı Q bölü aradaki uzaklığımız dikkat edin 3. 3'ün karesi 9. Sonra bunun uyguladığı kuvvete bakalım. Q2'nin 2. K çarpı Q2 çarpı Q bölü aradaki uzaklığımız 2, 2'nin karesi 4. Gerekli işlemlerimizi yaptığımız zaman buradan Q1 bölü Q2 oranımız evet 9 bölü 8'dir. Fakat işareti işin içine girdiği için eksi 8 9 bölü 8. Eksi 9 bölü 8. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Burada da yine az önceki sorunun aynısı fakat yükleri bilinmeyen, işaretleri, yüklerinin değeri bilinmeyen bir yorum sorusu. Diyor ki bırakıldığında ok yönünde harekete geçiyor. Yani bir sistem bırakıldığında, serbest bırakıldığında çocuklar bileşke kuvvet yönünde harekete geçer. Demek ki bu bizim bileşke kuvvetimiz olarak düşünürsek bu bileşke kuvvetimizi hemen bileşenlerine ayıralım. Yine 2'ye 1 olarak ayırdık. Buradan şunu görüyoruz. X, Y'yi çektiğine göre eğer X eksi ise Y kesin artı. Eğer X artıysa Y kesin eksi. Şimdi Z'ye bakalım. Z cismi Y cismini ne yapmış? İtmiş. Bakınız Z Y'yi itiyor. Z Y'yi ittiğine göre Z ile Y aynı işaretli olacak. Y artıysa Z artı. Eğer Y eksi ise Z ne olacak? Eksi olacak. Sorumuzun A şıkkında bu iki ihtimal var. A şıkkında bu iki ihtimalimiz var gençler. Şimdi B şıkkına baktığımız zaman diyor ki B şıkkında X, Y ve Z'nin yüklerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Bu da çok ilginç bir durum. Şimdi az önceki yazdığımız gibi yapalım. Bunun uyguladığı kuvvet 1'di. 1 eşittir K çarpı Qx çarpı Qy bölü aradaki uzaklık 2'nin karesi 4. Öbürünün uyguladığı kuvvete baktığımız zaman Z'nin uyguladığı kuvvet 2 birim. 2 eşittir K çarpı Q Z çarpı QY bölü aradaki uzaklığın karesi 2'nin karesi yine 4. 4'ler gitti. K'lar gitti. Y'ler de gitti. O zaman QZ değerim 2 iken QY değerim QX değerim dikkat edin 1 oldu. Bu ne anlama geldi? QZ QX'ten kesin büyük fakat Y'ler götürdüğü için Y için bir şey söylenemez. Her şey olabilir. İçin bir şey söylenemez diyeceğiz. Söylenemez. Evet. Sorumuz da bu şekilde. Hemen geçelim diğer sorumuza. Evet, çok kolay bir soru. Çünkü neden? Uzaklıklar eşit. O yüzden kareleri de eşit olacak bu uzaklıkların. Yüklerle uygulanan kuvvetler doğru orantılı olacak. Şimdi 2Q yükü 2F kuvveti uygulasın. 2 kare yazdım buraya. Şu renkli yapalım. Evet, 2F kuvvetini uyguladı. Bu da bunu itecek. Yine 2F ile itecek. Buradaki Q yükü de bunu buraya F ile itecek. Öyleyse bileşkemize baktığımız zaman şuradaki bileşkelerden bir tanesi ne yaptı? Birini götürecek. 2F ile F'in bileşkesi yukarı doğru F olacak. O zaman yukarıya doğru bir F'im var. Bu tarafa doğru da 2 F'im var. O zaman sorumuzun cevabı 3 olacak. Zaman kaybetmeden diğer sorumuza geçiyoruz. Evet, burada dikkat edin, bunun uyguladığı kuvvetin doğrultusu bu tarafa doğru olduğuna göre demek ki bu yüklerin, şu iki yükün bileşkesi birbirine eşit büyüklükte olmalı ki Q1'in doğrultusunda olsun kuvvet. Yani Q1 yüküyle şuradaki Q2 yükünün O noktasındaki yüke uyguladığı kuvvetlerin bileşkesi 0. Yani büyüklükleri eşit. O zaman yazalım. K çarpı Q1 çarpı Q bölü aradaki uzaklık 1'in karesi 1. K çarpı Q2 çarpı Q bölü aradaki uzaklık 2'nin karesi 4. Q'lar gitti. Buradan Q1 artı Q ise Q2'nin yükü de artı 4Q olacak demektir bu. Şimdi bunları yerine yazacak olursak Q1'in yükü artı Q artı 4Q, bu da artı 4Q. Şimdi pratikten yapalım. Öğrendik artık. 1 bölü 1'in karesine 1 diyelim. Şuraya yazıyorum. 1 bölü 1'in karesine 1. 1 bölü 1'in karesine 1. Şuraya bakalım. 4 bölü 1'in karesine 4 diyelim aşağı doğru. Şuna bakıyoruz. 4 bölü 2'nin karesi 4 yukarı doğru bakın. 4 bölü şurası 4 bölü 2'nin karesi yukarıya doğru 1 oldu.
Bileşkemize baktığımız zaman bu tarafa 1 var, aşağı doğru da 3 var. 1'e 3 karemizi sağlayan kimdir burada? Sola 1, cevabımız ne oldu? Evet, 5. Demek ki bunların bileşkesi neymiş? 5'miş. Bu şekilde karşımıza çıkmış oldu. Evet, kaldığımız yerden devam edelim sorularımıza. Evet, bu da çok karşımıza çıkan bir soru tipi. Dikkat edin burada arkadaşlar. Doğrultular dik değil birbirine. Bu tip sorularda çok karıştırıyoruz. Bakınız, doğrultular birbirine dik değil. İkisinin doğrultusunu çizdiğimde bunların doğrultuları birbirine dik değil. Bu tip sorularda paralel kenar yöntemi uygulayacağız. Paralel kenar yöntemi. Onu da şöyle uygulayacağız. Bileşke verilmiş bize. Bakın şu bileşkenin ucundan iki doğrultuya paralel çizeceğim. Önce x'in doğrultusuna paralel çiziyorum. Şöyle. X'in doğrultusuna bunun ucundan paralel çizdim. Paralel çizdikten sonra diğer doğrultuyu bakın şurada kesti. Diğer doğrultuyu burada kestiğine göre hemen O noktasından o doğrultuya bir kuvvet çiziyorum. İşte bu kuvvet QY'nin uyguladığı kuvvettir. Aynı şekilde bu uçtan, yine bu uçtan şimdi diğer doğrultuya paralel çiziyorum. Buna çizmemiştim. Şu çapraz doğrultuya paralel çiziyorum. Bakın çizdim, çizdim, çizdim. Paralelimizi çizdik. Peki nerede kesti diğer doğrultuyu? Bakın şurada kesti. Burada kestiği yere de bunu birleştirecek olursak bu da kimin uygulamış olduğu kuvvet oldu? X'in. X'in uyguladığı kuvvet bu. Y'nin uyguladığı kuvvet bu. Buradan sonra işimiz kolay. Qx bölü Qy'yi sorduğuna göre X'in uyguladığı kuvvet kaç birim? Bakınız 1 birim. O zaman şuraya yazıyorum. 1 eşittir K çarpı Q çarpı Qx bölü aradaki uzaklık kaç? 2. 2'nin karesi 4. Diğerinin uyguladığı kuvvete bakalım. Şurası 1. Bakın bura 1, bura 1 olduğu için kök 2'dir bu kuvvet. Kök 2 eşittir K çarpı Q çarpı Qy bölü aradaki uzaklığa dikkat edelim. Aradaki uzaklığımız 2 kök 2. 2 kök 2'nin karesi. Gerekli işlemi yaptığımız zaman burada 4'ler gidecek, K'lar gidecek. Buradan Qx eşittir 8. Qy eşittir 2 kök 2'nin karesi nedir? 8'dir. 8 kök 2. Ve oranı yaptığımızda 1 bölü kök 2 olacaktır. Evet, bu sorumuz da bu şekilde. Paralel kenar yöntemini ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Devam edelim. Evet, karşımıza çok çıkan bir soru tipi. İki tane cisim var elimizde. Bu yükü Q1, şunun yükü de Q2 olsun. Bunların arasında alfa ve beta açıları mevcut. Şimdi bunu bakınız itmiş.
Bu F1 kuvveti. Bu da bunu itmiş. Bu da F2 kuvveti olacak. Şimdi o zaman şu ipteki gerilmemiz T2 olsun. İpteki gerilmemiz de T1 olsun. Şimdi biz ne demiştik? Yükler ne olursa olsun bunların birbirine uyguladıkları kuvvetlerin büyüklükleri eşittir. Yani F1'in büyüklüğü ile F2'nin büyüklüğü birbirine büyüklük olarak eşit. Biz ona da F diyelim. Kuvvetler eşit. Peki bu cisimlerin bu şekilde dengede kalabilmesi için bir de neleri var? Aşağı doğru ağırlıkları var. M1 çarpı G. Bunun da aşağı doğru ağırlığı var. M2 çarpı G. Evet. Kuvvetlerin büyüklüğü birbirine eşit olduğuna göre alfa ve beta açılarını kıyaslayabilmek için şöyle bir tarzımız olacak. Alfa ile beta eşitse direkt bu kütlelere bağlı demektir. M1 ile M2 birbirine eşit. Eğer alfa beta'dan küçükse aynı kuvvetle beta daha çok itilmiş. Yani bu daha çok itildiğine göre demek ki M2 kütlemiz daha küçük bir kütle. Eğer alfamız beta'dan büyük olursa bu durumda da M1 küçüktür M2 olacak. Dikkat ederseniz açıların kıyaslaması sadece kütlelere bağlı. Alfa ile beta'nın birbiriyle ilişkisi, alfa ile beta'nın birbiriyle ilişkisi sadece kütlelere bağlıdır. Sadece kütlelere bağlıdır. O zaman burada Q1 büyük Q2, Q1 küçük Q2, Q1 eşit Q2 olabilir. Çünkü çarpımları olduğu için bunların büyüklüğü açılar arasındaki ilişkiyi değiştirmiyor. Fakat şöyle bir yorum yaparsak, örneğin Q1 artarsa tabii ki alfa ve beta artar. Beta artar. Yine mesela bu Q1 ya da Q2 artarsa F artacak.
Ve T1 T2 gerilmesi artacak. Evet, bu şekilde sorularımız karşımıza çıktığında yorumu bu şekilde yapacağız bu sorularla ilgili olarak. Evet, devam edelim. Az önceki sorumuzun yorumu bu. Elektrik yükleri sırasıyla QK, QL, kütleleri de MK, ML olan KL iletken küreleri şekildeki bir dengededir. Küreler birbirine dokundurulup serbest bırakıldığında K'nın düşeyle yaptığı açı beta oluyormuş. Küreler birbirine dokundurulup şu şekilde bırakıldığında bu hale gelmiş. Peki o zaman beta büyük alfa olduğuna göre betamız alfadan büyükmüş. Bağıntılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi beta ile alfa arasındaki ilişkiyi sadece ne sağlıyordu? Yine kuvvetlerimiz eşit büyüklükte. MKG ve MLG. Şimdi biz buraya baktığımız zaman yüklerin büyüklüğü hakkında yorum yapma şansımız yok idi. Çünkü kuvvetler eşit olabilir. Kesinlik yok. Bu da olabilir. Kesinlik yok. Öyleyse beta büyükse kütlesinin küçük olması gerekiyor. Sorumuzun cevabı yalnız 1 olacak. Devam edelim diğer sorumuza. Evet, az önceki sorumuzun basit bir uygulaması. Aslında kesişen kuvvetler dengesi dediğimiz olay. Bakınız, yüklerim Q1, Q2, Q2, aradaki uzaklık D. O zaman bu buraya bir F kuvveti uyguladı. Bir de benim aşağı doğru neyim var? MGM var. Şimdi kesişen kuvvetler dengesini geçen sene gördük. 11. sınıfta. Bunu şu pratikle yapacağım. Bakınız, 37'nin karşısı 3. Şurası da 53. 53'ün karşısı 4. Hipotenüs de 5. Şimdi T1'e 5 düştü. Herkes paraleline eşitti. Bakın elektriksel kuvvetim F kime paralel? 3'e. Öyleyse F eşit 3. MGM kime paralel? MG de 4'e paralel. MG de eşit 4 oldu. Şimdi bunları yerleştirelim. Yüklerde bir değişme yok. Uzaklıkta bir değişme yoksa elektriksel kuvvetim yine F'e. Aşağı doğru ağırlığımda da bir değişme yok. Ağırlığım da MG. Öyleyse biz MG'yi kaç bulmuştuk? 4. F'i de 3 bulmuştuk. Öyleyse T2'de ne kaldı? 7. Peki burası 5'ken burası 7 ise o zaman T1 bölü T2 oranı kaç oldu? Hemen yazalım onu. T1 bölü T2 oranımız 7 bölü Pardon, 5 bölü 4 oldu. 5 bölü 7 oldu. Şimdi onu şuraya yazalım hemen. 5 bölü 7 diye yazdık. Aranan cevap bu. Kütleleri eşit olan cisimler şekildeki gibi dengedeymiş. Cisimlerin yükleri arasındaki ilişki nedir? Dikkat ediniz, yükleri arasındaki ilişki ne olabilir? Çarpım durumunda olduğu için Q1 büyük Q2, Q1 küçük Q2, Q1 eşit Q2 ne yapabilir? Olabilir. Bunun yorumunu bu şekilde yapmıştık. Cisimlerin yük işaretleri zıttır. Hemen yazalım oraya. İşaretler zıttır. Çekti çünkü birbirine. Cisimler arasındaki uzaklık iki katına çıkarsa, cisimler arasındaki uzaklık iki katına çıkarsa elektriksel kuvvet 4'te 1'ine düşer. 1 bölü 4'üne düşer. Cisimlerin yükü iki katına çıkarsa elektriksel kuvvet iki katına çıkar. Kuvvet iki katına çıkar yorumunu yaptık. Evet, bu şekilde karşımıza çıktı sorumuz. Devam edelim. Şimdi çok ilginç bir soru. Elektrik yüküyle yüklü KLM küreleri eşit uzunluktaki iplerin ucuna şekildeki gibi dengedeymiş. Buna göre hangileri kesinlikle doğru? Şimdi dikkat ederseniz şunların birbirine uyguladıkları kuvvete F1 diyeyim. Şu da F1 olsun. Peki bir de bunun şunun bunu uyguladığı çekme kuvveti var. F2 var. O zaman şurada aşağı doğru MKG olsun. Bu da aşağı doğru ML çarpı G olsun. Şimdi bu da bunu F2 ile çekiyor. Bununla bunun etkileşimi ihmalmiş. Şimdi dikkat edelim. Şu açılar eşit olduğunda bunların da eşit olması gerekiyor idi. Ancak şuradaki kuvvetimiz daha büyük buradaki kuvvete göre. Yani F2 artı F1 kuvveti F1'den daha büyük. O zaman buradaki kuvvetin daha büyük olması demek, burada eğer ML ile MK eşit olsaydı bunu daha çok çekecekti. Öyleyse bunu dengeleyebilmek için eğer burası büyükse bunun da ne olması gerekiyor? Büyük olması lazım. O zaman ML'miz MK'dan büyüktür. Bu bir kere kesin. K'nın kütlesi L'nin kütlesinden küçüktür ifadesi doğru çıktı.
Şimdi K ile M'ye yorum yapma şansımız var mı? Birisi burada, birisi burada. Yorum yapma şansımız yok. L ile M'yi kıyaslayalım. Şimdi burada şunun çektiği kuvvet yine açılar eşit, dikkat edin. Bu daha büyük bir kuvvetle çekerken bu daha küçük bir kuvvetle çekiyor. O zaman bu büyükse kütle büyük, kuvvet küçükse kütle küçük prensibine göre M'nin kütlesi L'den ne oldu o zaman? Küçük oldu. Burada ne demiş? L'nin kütlesi M'den küçüktür demiş. Bu ifade de yanlış olarak karşımıza çıktı. Öyleyse sorumuzun cevabı yalnız 1 olacaktır. Devam edelim. Evet, bu da çok karşımıza çıkan iki tane ipe asılı sistemler. T1 ve T2 gerilmesi diyelim. Bunların ikisini artı yüklü alıyorum gençler. Bunun yükünü Q1 aldım. Bunun yükünü de Q2 aldım. Peki bunların kuvvetlerini yerleştirecek olursak aşağı doğru bunun bir M2G'si var. Yani bir ağırlığı var. Bunun da aşağı doğru M1 çarpı G'si var. Peki bunlar bir de birbirlerine ne uyguluyorlar? Elektriksel kuvvet. Bakın bu bunu itti yukarı doğru. Bu da bunu itecek aşağı doğru. F elektriksel. Şimdi dengemizi yazarken dikkat edilmesi gereken olay şu. T1'i yazarken T1'in altındaki tüm kuvvetleri alacağız. Bakın şimdi T1'in altındaki tüm kuvvetlerin bileşkesini alıyorum. T1 eşittir. Aşağı doğru M1G var. Bunu şuraya yazarsak daha güzel olacak. Şuraya yazalım. Yorumlarımızı yapacağız. Şurada geniş bir yer arıyorum. Ha, şuraya yazalım. T1 eşittir M1G artı aşağı doğru şu var. M2G artı F elektriksel aşağı doğru ama bir de yukarı doğru var. Eksi F elektriksel. F elektriksel gitti. Buradan şunu gördük. T1 gerilme kuvveti sadece T1 gerilme kuvveti yani tabana bağlayıp sadece kürelerin ağırlığına bağlıdır. Kürelerin ağırlığına bağlıdır. Bunu da buradan gördük zaten. Şimdi T2 yazacak olursak, bakın T2 yazarken de bu sefer T2'ye çizgi çiziyorsunuz ve altındakileri alıyorsunuz. Çizginin altındakiler dengeye yazılır. T2 eşittir. Altında ne var? M2G artı F elektriksel var. Demek ki bu elektriksel kuvvetten etkileniyor. Şimdi yorum yapalım. Örneğin Q2'nin işareti ters olsaydı.
Q2'nin işareti ters olsaydı T1 ne yapmayacaktı? Çünkü direkt ağırlıklara bağlı. Ağırlıklar değişmedi, değişmez. Fakat T2 ne yapacaktı? T2'ye bakıyoruz şimdi. Yükler ters döndüğü için şuradaki artı ifadesi eksiye dönüşecek. Eksi F elektriksel olacağı için T2 azalacak. Yorumunu yapabiliriz buradan. 3'e gelelim. T2 ipinin boyu uzatılırsa, yani ipin boyu uzatılırsa, bu durumda yine T1 ağırlıklar toplamına eşit olacağı için T1 yine değişmez. Değişmez ama T2 uzaklık artınca elektriksel kuvvet ne yapar? Azalır. Elektriksel kuvvet azaldığı zaman da T2 azalmış olacak. Bir yorum daha yapalım. T1 ipinin boyu artarsa, T1 ipinin boyu artarsa sistemde değişiklik olmaz. Sistemde değişiklik olmayacağına göre T1 ve T2 ne yapmaz diyoruz? Değişmez yorumunu yapıyoruz. Evet. Bu önemli bir konu. Buna dikkat edeceğiz. Kaç tane cisim alt alta bağlarsanız bağlayın. Eğer tavandaki ip kürelerin ağırlıkları toplamına eşit olduğunu unutmayınız. Evet, geçelim. Burada bir sorumuz var. Yüklü M kütleli K cismi 1, 2, 3 konumlarında şekildeki gibi dengedeyken tavana bağlı iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri sırasıyla T1, T 3/2 T ve T3'tür. Şimdi arkadaşlar bunlar iple bağlı değil. Bu sadece uzaklığı vermek için kullanılmış. İple bağlı değil, ona dikkat edelim. Şimdi burada sadece cismin neyi var? Ağırlığı var. Mg direkt T'ye eşit. Bakınız sistem dengede T eşittir Mg. Burası tamam. Şimdi buraya bakalım. Uzaklıklar eşit. Yine aşağı doğru MG'miz var. Uzaklık eşit, sadece yük iki katına çıktığı için bunun uyguladığı elektriksel kuvveti 2F. Burada da yine uzaklıklar aynı olduğu için bunun uyguladığı elektriksel kuvveti de 3F diyelim. Yine ağırlık mg. Şimdi ikisini çözeceğiz. 3 bölü 2 T neye eşitmiş? 3 bölü 2 T eşittir 2F artı MG'ye eşit. Peki biz MG gördüğümüz yere T yazarsak Ve buradan 2F eşittir. Bunu bu tarafa atarsam eksi olur. T bölü 2 yapar. Ve buradan T'nin değerinin eşittir 4F olduğunu görmüş. Evet. T'nin değeri 4F'miş. Yani MG'nin de değeri aslında 4F olarak karşımıza çıkmış oldu. Öyleyse MG değerimiz de eşittir 4F olur. Evet, buradaki işlemimizi yaptıktan sonra sorumuza devam edelim şimdi. T3'ü bulmaya çalışacağız. T3 eşittir MG artı kaç F var burada? 3F var. Peki T3'e yazalım. MG T'ye eşitti. Artı F gördüğüm yere de şuradan T bölü 3 yazalım. Pardon T bölü 4. Çünkü 3F diyor. 3T bölü 4 yaparız. Ve buradan T3 değerimizi bulduğumuzda 7T bölü 4 olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Evet, devam edelim. Yine önemli bir soru tipi. Ağırlığı P olan, hemen çiziyoruz ağırlık aşağı doğru P. Eksi Q yüklü L küresi yalıtkan saplı elektrik yüklerinin büyüklükleri artı Q olan KM kürelerinin arasında şekildeki gibi dengededir. K küresinin L küresine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F olduğuna göre. Şimdi KL'yi F ile ne yapıyor? Çekiyor. Peki. Hemen pratiğimize bakıyoruz. Aradaki uzaklık D, bakın yükler aynı. Buradaki uzaklık 2D olduğuna göre 1 bölü 2'nin karesi 4 olduğu için F bölü 4 de bu itecek. Pardon, çekecek öbür tarafa. Daha yapmayalım. Şimdi bu bu tarafa doğru itti. Bu da F bölü 4 ile bu tarafa doğru çekti. Şimdi benim elimde şu şekilde bir denge oluştu. Bunların ikisinin bileşkesi bu tarafa doğru 3F bölü 4. Ve aşağı doğru da bir P ağırlığım var. Biz az önce bunun pratik yolunu da yine gördük. Bakın burada bir 37 var. Hemen bu 37'ye bakarak dik üçgenimi oluşturuyorum. 37'nin karşısı 3. Burası 4. Hipotenüs 5. Benden P bölü F'in değerini istediğine göre P kime paralel? 4'e. P eşittir 4. 3F bölü 4 kime paralel? 3F bölü 4 de kime paralel? 3'e paralel bakın. Ve buradan işlemimizi yapacak olursak 3'ler gitti. O zaman P bölü F oranımız ne çıktı buradan? 1.
Olarak karşımıza çıkmış oldu. Devam edelim. Evet, konumuzun son sorusu. Böylece Coulomb kuvvetini bitirmiş olacağız ve bundan sonra elektrik alan ünitemiz başlamış olacak. Yine ağırlıkları P olan dediğine göre hemen bu P'leri aşağıya doğru çiziyorum. Fakat bu P'ler sistemin hareket doğrultusundaki P'ler olmadığı için, şu doğrultudaki P'ler olmadığı için bunların bileşenlerini alacağız. Dinamikten bunu biliyoruz. Açı 30 derece olduğu için sinüsünü alacağız. Bunun şu bileşeni P bölü 2. Bunun da şu bileşeni yine P bölü 2. Buraya kadar bir sıkıntımız yok. İplerdeki gerilmeyi de vermiş bize. Alttaki ipteki gerilme kuvvetlerinin iki katına eşitmiş. Yani şu T iken 2T'ymiş. Bunu da bulduk. Şimdi bu küre iki tane, bakın bir T kuvveti var aşağı doğru, bir de P bölü 2 var. Aşağı kayması lazımken niye dengelenmiş? Demek ki bu tarafa doğru elektriksel kuvvet. Aynı elektriksel kuvveti bu kürede bunu uygulayacak. Bu da Fe bölü 4 olur. Şimdi dengemizi yazalım. Birinci denklemden dengeyi yazalım. F elektriksel eşittir P bölü 2 artı T. Diğerine bakacak olursak 2T eşittir F elektriksel bölü ya da F elektriksel artı P bölü 2 oldu da. Şimdi bu iki denklemi çözerek yerine koyacağız. Buradan en kolay şekilde bakın F'lerin gittiğini görebiliyoruz. Şimdi taraf tarafa toplarsam F elektrikseller gidecek. Buradan T eşittir P oldu. T eşittir P oldu gördüğünüz gibi. Fakat bizden ne istiyor? Küreler arasındaki elektriksel kuvvetin büyüklüğü. Küreler arasındaki elektriksel kuvvet F, birini de yerine koyalım. F elektriksel eşittir P bölü 2 artı T'yi de P olarak aldık. Yerine koydum. Elektriksel kuvvetimin büyüklüğü 3P bölü 2 olacaktır. Evet, işte bu şekilde karşımıza çıkan bir durumla karşı karşıyayız. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz burada sona ermiştir. Kaldığımız yerden elektrik alan ünitesine devam.